Herkese yeniden merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz Tarot sayfasına. Bir oylama yaptık hep beraber. Bunun neticesinde onun hayatında neler oluyor konu başlığıyla iki deste hazırladım. Deste seçmeli bir açılım. Sarı deste ve pembe deste olarak, çok görünmüyor. Pembe deste olarak ben ayarlamıştım. Bu kartları ayarlarken de içimden geldi, birer tane ay fazı kartı çekmek istedim. Açıkçası ilk desteği ayarlarken böyle ex partner ya da adı konmamış biraz böyle platoniklere niyet almıştım. <laughs> Ay fazları da beni çok yanıltmadı. Şimdi burada yeteri kadar emin olma, yeterli olmayan, yeteri kadar vakit geçirmediğiniz ya da yeteri kadar karşılığını alamadığınız ilişkilere odaklanabilirsiniz. Ex partner, platonik, flört aşaması olabilir birinci deste. İkinci desteğe de şöyle bir şeye odaklanmıştım. Mevcut ilişkisindeki sürecinde bir ara vermiş, es vermiş ya da görüşmeyi bırakmışlar, araya bir soğukluk girmiş. Burada da niyet alırken <laughs> hissettiğim, doğru hissetmişim. Burada da yeterli, yani yeteri kadar emek verdiniz, yeteri kadar birbirinize zaman ayırdığınız ilişkiler. Ancak biraz fazla mükemmelliyetçi olduğunuz, çok uzun yıllar emek verip karşılığını alamadığınız durumlar da olabilir. Buna göre niyet alın. Birinci deste sarı deste şu. <laughs> İkinci deste pembe deste şu. Ex partner platonik. Burada da uzun yıllar görüşülen ve bir süredir iletişimi kopuk kişiler niyet alabilir ikinci desteye. İkinci destenin enerjisi yaklaşık bir geçen haftadan beri bir 10 gündür, en az 10 gündür, pardon en fazla 10 gündür arada sorun olan ilişkiler sanırım. Ben ilk desteğiyle, platoniklerle, ex partnerlerle, tabii ikinci deste de ex partner olabilir. Siz niyetinizi artık alın. <laughs> Sarı desteğiyle ben başlıyorum. Yani yeteri kadar iyi olmadığını düşündüğünüz ilişkiler öncelikle. Çatışma ve kaos. Evet. Yeterli olmadığını düşünüyorsun. Gel gitti bir ilişki bu. Esaret, engel, yorgunluk. Birbirinizi çok kısıtlamış, çok bunaltmış olabilirsiniz siz. Şu an aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor diye sorduğumuzda şu an hayatında bir sıkkınlık, bunalma, dinginlik, mutsuzluk, Hiçbir şey yapmama isteği, böyle her şeye sahip olup hiçbir şeyi, yani çok boş vakti var ama hiçbir şey yapmıyor gibi hissettim. Böyle hani yapılacak çok işi var da sanki hiçbirini yapmıyor gibi hissettim ben ilk desteği seçenlerde. Yani ilk desteği seçenlerin aklındaki kişinin hayatında şu an hiçbir şey olmuyor. Gel gitli durumlarda. Bir yapayım, bir şunu yapayım, bir bunu yapayım, bir kararsızlık, bir dengesizlik, bir halsizlik. Rahatsız da olabilir bu kişi biraz böyle mental olarak da kendini yalnız ve çaresiz hissediyor olabilir. Çatışma ve kaos, gelgitler çıkmış, esaret, engel, size doğru adım atamayacak ya da kendi hayatıyla alakalı bir karar veremeyecek durumda şu an. Hayatında neler oluyor diye sorduğumuzda bir yükseliyor, bir alçalıyor, bir dinginleşiyor. Ama bu anlık sürekli değişiyor duyguları. Şu an hayatında gelgitli bir dönemde, gelgitli bir süreçte. Sanırım burada kendi hayatında da verdiği emeklerin karşılığını alamamış bir kişi var. <clears throat> Çok kişiye destek olmuş, çok kişiye yardımcı olmuş ama kendisine gelince, iş kendisine gelince kimse yanında olmamış gibi. Şu an hayatında yorgunluk, bitkinlik, halsizlik hakim. Yani aslında bu kişinin acı çektiği ya da yorgun hissettiği, bitkin hissettiği konu kendi içinde de çatışıyor olabilir ya bu kişi. Kartların devamını açacağım ama neler yaşıyor? Kendi içinde çatışıyor bu kişi. Size gelip gitmekle alakalı olabilir. Size adım atmak, atmamakla alakalı olabilir. Kupa sekizlisi, adalet, kılıç üçlüsü, kupa onlusu, para üçlüsü. Şimdi bu kişi evli bir kişi ise eğer, evli olduğunu siz bilmiyorsanız, sonradan öğrendiyseniz eğer, bu konuda biraz problemler yaşamışsınız muhtemel. Kartlar görünüyor. Size haksızlık yaptığını düşünüyor şu an. Hayatında neler oluyor dersem kendi hayatı içinde haksızlığa uğradığını düşünüyor. Bir şeylere sırtını dönmek zorunda kalmış, emeklerine sırtını dönmek zorunda kalmış. Bu canını çok acıtmış. Yani açılımın tam ortasında bir kılıç üçlüsü kartı geldi. Bu duygusal konular, manevi konular hepsini kapsıyor aslında. Haksızlığa uğradığını düşünüyor. Haksızlık yaptığını da düşünüyor. Çünkü anahtar nokta burada üçün, yani en açılımın ortadaki kartı kılıç üçlüsü. Bir kalbe saplanan üç kılıç, üçlü bir ilişkiyi de anlatabilir bu desteği dinleyenlerde. Canı yanıyor bu kişinin. Çok canı yanıyor. Bir aile hayatı varsa, düzenli bir aile hayatı varsa burada da karmaşalar var. Yani kaos ve çatışma da çıkmıştı zaten. Burayla alakalı da bir problem var. Bu kişi evliyse Ya da başka bir ilişkisi varsa ya da ailesi, aile engelleri sebebiyle siz bir araya gelemiyorsanız, üçüncü kişiler, beşinci kişiler, ailevi sebepler ya da maddi sebepler de olabilir ama çok maddi olarak hissetmedim. Bu sebeplerle canı çok sıkkın, keyfi çok kaçmış, haksızlık diyor. Bu haksızlık ama bu haksızlık, uzlaşmamız, anlaşmamız gerekirken ki ben uzlaşmacı bir insanım ve nasıl işler bu noktaya geldi diyor. Yüzük. Bu desteği dinleyenler üçlü ilişki sanırım ya. Çocuğu var bu kişinin hatta ya da sizin de olabilir beni dinleyen kişilerin. Sizle uzlaşmaya çalışıyor ama bir yandan da bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. Ailesi var, bir çocuk olabilir. Ki ben çocuk olduğuna eminim buradan. Kupa olmuş hem altına da çocuk kartı açıldı ve kılıç üçlüsünün altına da fareler kartı açıldı. Yani içi içini yiyor sıkıntısından, üzüntüsünden. Çok büyük haksızlık yaptığını düşünüyor size ya da kendine de haksızlık yapıldığını düşünüyor. Bu kişi bir evlilik birliği içindeyse ya da başka bir aile, başka bir düzen içindeyse buna sırtını dönmüş zaten. Şu an güncel enerjisinde hani ne yapıyor diye sorduğumuzda muhtemel sabit böyle uzun yıllar ya da mevcut bir aile ilişkisine sırtını dönmüş. Bu yüzden kendi içinde hem acı çekiyor, hem kaos içinde, hem yaralı. <laughs> Çok iyi gelmedi enerjisi. Böyle fotoğraflara bakıyor. Güzel günler hayal ediyor. Ruh eşi, ruh eşliliği, ruhu ruhuna denk olan kişiyi hayal ediyor. Bu sizsiniz zaten, niyet aldığınız kişiye göre dinlediğiniz için. Size dair hayalleri var. Hayatına dair de aslında hayalleri var. Mutlu olmak istiyor. Herkes gibi aslında mutlu olmak istiyor. Böyle birlikte çekildiğiniz fotoğraflar falan varsa onlara bakıyor muhtemel. Yani size baktıkça da ruhumun diğer yarısı gibi, ruh eşim gibi hissediyorum diyor. Yani şöyle bir sıkıntısı var bu kişinin. Bu kişi sizden kopamıyor ama sorumluluklarını da bırakamıyor. Şu an aklınızdaki kişinin hayatında böyle bir durum var. Yeteri kadar değil, yeterli değil gibi zaten bir enerji çıkmıştı. Evet, amacına uygun bir açılım oldu. İlk desteği seçenler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, ikinci desteği yani pembe desteği seçenler. Burada mükemmeli arayan ya da uzun zamandır birbirine emek veren ve şu an arada mesafe olan kişiler muhtemel dinleyecek beni. Pembe desteğe başlıyorum açılımınıza.
Bu kişinin şu an hayatında bir tamamlanma, bir sona erme, bir sonuca erdirme konuları var. Hatta bununla alakalı da cesur ve kendinden emin adımlar atması gereken bir kişi, gerektiğini düşünen bir kişi. Şu an hayatında neler oluyor bu kişinin? Şu an yalnız başına bir <laughs> kenara köşeye çekilmiş, odasına çekilmiş olabilir ya da yalnız tek başına bir yere gitmiş olabilir. Burada karar vermeye çalışıyor. Doğru seçimler yapmaya çalışıyor hayatıyla ilgili. Doğru kararlar, doğru adımlar atmak istiyor ve bunlar için de cesur olması gerektiğini fark etmiş. Eğer adım atmaktan çekinen, korkan biri ise bunu yapmaya dair kararlar almak için biraz uzaklaşmış çevresinden. Biraz içe kapanma var, içe dönüş var. Biraz yalnız bu kişi. Şu an yalnız olabilir. Bir konuyu tamamlamaya, bitirmeye çalışıyor hayatında. Değnek sekizlisi, Joker. Görünüyor değil mi? Dünya, evet, yani bir konuyu nihayetine erdirmek istiyor artık. Evet, net. Yani bu geri dönüşü olmayacak bir şekilde bir karar almış ve geri dönüşü olmayacak bu karar. Bu karar neyle alakalı olabilir? Kendi yarattığı dünya, kendi sarmalı, kendi çevresel sosyal koşulları olabilir ve bir takım korkuları, kaygıları olduğu ortamla alakalı. Beğenmediği bir ortam olabilir, beğenmediği bir arkadaş çevresi olabilir. Şu an hayatında size dair ben pek bir enerji alamadım. Çünkü bu kişi aşırı derecede içine kapanmış. Enerjisi çok kapalı bu kişinin. Çok kapalı enerjiler çıkıyor. Çünkü korkuları, kaygıları var hayatına dair. Yanlış kararlar vermekten korkuyor daha çok. Yani burada iletişimlere bir kere kapatmış kendini zaten. Ben kendimi soyutladım, dış dünyaya da soyutladım. Yalnız kalmak istiyorum. Yani yalnızlık enerjisi var ikinci destede. Size dair hiçbir şey hissetmedim. Çünkü size gelinceye kadar zaten bu kişinin kendi içinde halletmesi <laughs> gereken, kendi dünyasında halletmesi gereken konular var. Ve bunu gerçekten de böyle hani geri dönüşü olmayacak şekilde yapmak istiyor. Çok sağlam adımlar atmak istiyor. Bir şeylerin vakti gelmiş artık. Yazıyor, çiziyor. Evet. Bir şeylerin vakti gelmiş. Yani burada siz çıktınız. Evet, şimdi çıktınız. Size dair kararlar da alıyor olabilir ama size Mesajdan ziyade bir şeyleri düzenliyor, tasarlıyor, planlıyor, hesap kitap yapıyor. Hani bunu hani maddi olarak algılamayın sadece. Nasıl olur, nasıl yola çıkarız, nasıl şöyle yaparız, nasıl böyle yaparız. Şu an hayatımda bu kişinin tam bir Başak enerjisi çıktı zaten. Başak Burcu'nda burada dolunay çıktı. Tam bir derleme, toplama, tamamlama, e, mükemmele yakın durumlar istiyor hayatında aslında bu kişi biraz. Çünkü artık zamanı geldi bunun. Bunun vakti geldi. E, bu kişi sürekli şu an hesap kitap yapıyor kafasında da maddi manevi her anlamda e, kusursuz bir şekilde ilerlemek istiyor hayatında. İletişim aranızda var mı? Böyle şey oluyor olabilir. Yazıyorsunuzdur mesela 3 saat sonra cevap veriyordur. Öyle bir enerji aldım ben bu kişiden. Tamamen içine kapanmış. Evet, anılarıyla uğraşıyor şu an. İçindeki güce inanmayan, bunu sonradan belki sizle tanıştıktan sonra fark eden ama epey bir zamandır. Yani burada zaman enerjisi de çok aktif zaten. Epey bir zamandır kalbinin sesini dinlemekten imtina eden bir kişi bu. Böyle aşık olunca yani aşık olmak onun için büyük bir risk sanki. Öyle düşünmüş hep. Aşık olunca da kaybetme korkusu tabii <laughs> sarmış. Çok sağlıklı kararlar alıp yani dört dörtlük değil dörtte üçlük yani <laughs> hani bir şey istiyor bu kişi hayatında ama yani bunu sağlamak da çok mümkün değil yani. Maalesef hayat şartları her zaman istediğimiz gibi şanslar, fırsatlar, imkanlar karşımıza çıkmıyor. Burası hayatında şu an hesap kitap yapan <laughs> mükemmelliyetçi, biraz böyle düzen hastası bir insan ya. Hayatında şu an tamamıyla kendine odaklı. Yani kendi içindeki fırtınaları, gelgitleri halletmeden, kendi içindeki kaosu halletmeden başka bir karar alabileceğini düşünmüyorum. İkinci desteği seçenler. Açılımınız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.